Bir gün bir şey oluyor ki kök hücrelerimiz de bize yetmez hale geliyor. Öylesine bir yıpranma var ki kök hücreler bizi kendi içinde onaramıyor. Ne yapıyoruz o zaman? Vücudun bir yerde kök hücreleri var. O kaynaklara erişelim, oradan kök hücreyi alalım, kullanalım diye düşünmeye başlıyoruz. Neresi onlar? Şu göbek yağı tuttuğunuzda şöyle bir kitle vardır. Tabii ki bunun çok küçük olan vakalarda, çok zayıf olan bireylerde bundan kök hücre elde edilmesi son derece zor. Başka bir kaynağımız var, kemik iliği. Kemik iliğine varabilmek için pratik yollar var. Bunlardan bir tanesi dizin altında şu gördüğümüz büyük bacak kemiğinin girip içinden almak. Ya da kalça kemiğinin içerisinde bir bölge var ki gidip o bölgeden kemik iliği almak. Kulağın arkasında bir yer daha var. Bir azı dişi var. Öyle 30-40 tane değil. Yani vücut bunları bir yerlere koymuş, İleride yedek olarak kullanılsın diye. Biz hastadan aldığımız materyali hastanın tedavisinde kullanıyoruz. Yani aynı kişide kullanıyoruz. Ama gelin görün ki bazen bu kaynaklar yetmiyor. Hastanın kendi kaynakları bir deyişle artık yeterli değil. Örnek olarak belli bir yaştan sonra olması, bağışıklık sistemini alt üst edecek bir hastalığın olması, vücudu saran ileri bir enfeksiyon olması o kök hücrelerden dahi fayda sağlayamayacağımızı ortaya çıkartıyor. O zaman dış kaynaklara yöneliyoruz. Dış kaynak başka birisi. Peki başka birisinden bir şeyi almak, bir organ nakli gibi prosedürlere tabi. Elbette o prosedürleri aşarsanız ancak o işlemi kullanabilirsiniz.